Değerli izleyenler, eğer olduğunuz şehirde kalıp da işte böyle misafir ağırlamıyorsanız pek çoğumuz da biliyorsunuz ki bayram tatillerinde tatile gitmek istiyoruz. Pek çok kişi memleketine gitmek istiyor. Ancak bu sene görüldüğü kadar kolay olmayacak bu iş. Sebebi de masraflar. Şimdi benzinin zaten maliyeti ortada, otoyol ücretleri ortada derken hani arkadaşımız Emre Timur sizler için kalem kalem yol masraflarını hesapladı. Kısaca bir rakam verecek olursak 2021 yılı ile kıyasladığımız zaman bir yerden bir yere gitmek 4 kat daha maliyetli bu sene.
Dünya genelinde enflasyon arttı. Akaryakıt fiyatları üst üste zamlandı. Üstüne otoyol, köprü ücretleri de zamlanınca bayramda özel araçla seyahat etmek oldukça zorlaştı. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında benzinin litresi yaklaşık 7 lira 65 kuruş, dizelin litresi ise 7 lira 25 kuruş civarında satılıyordu.
2021 yılında Kurban Bayramı yine Temmuz ayına denk gelmişti. O dönemki akaryakıt fiyatlarına göre özel aracınızla şehirler arası ulaşımın maliyeti ise şu şekilde. İstanbul'dan Van'a dizel araçlar 620, benzinli araçlar 660, Diyarbakır'a dizel araçlar 530, benzinli araçlar 560, Ankara'ya dizel 165, benzin 180, Trabzon'a dizel 390, benzin 415, Antalya'ya dizel 260, benzin 270, Sivas'a ise dizel araçlar 320, benzinli araçlar ise yaklaşık 340 TL tutarındaki akaryakıtla gidebiliyordu. Geçtiğimiz yıl İstanbul'dan Ege bölgesindeki illere ise otoyol ve köprü ücretleri dahil gidiş maliyeti şuydu. İstanbul'dan Bodrum'a 630, İstanbul'dan İzmir'e ise 550 TL karşılığında gidebiliyordu. 2021 Kurban Bayramı'nda seyahat edenler için fiyatlar bu şekildeydi. Peki 2022 yılında durum nasıl? İstanbul'dan Van'a dizel 2267, benzinli araçlar ise 2140 liraya seyahat edebiliyor. Diyarbakır'a ise dizel 1934, benzin 1825, Ankara'ya dizel 600, benzin 560, Trabzon'a dizel 1427, benzin 1350, Antalya'ya dizel 933, benzin 880, Sivas'a ise dizel araçlar 1180, benzinli araçlar ise yaklaşık 1110 lira karşılığında gidebiliyor. Bu yıl artan akaryakıt fiyatları ile birlikte köprü ve otoyol fiyatları da zamlandı. Hal böyle olunca İstanbul'dan Bodrum'a kendi aracınızla ortalama 1350, İzmir'e ortalama 1080, Çanakkale'ye ise yaklaşık 680 TL karşılığında gidebilirsiniz.
Tabii ki bu rakamlar araçtan araca değişiyor. Ancak ortalama 100 kilometrede 5 litre yakıt harcandığı hesap edildiğinde ortaya çıkan tablo bu.